Çok değerli basın mensupları, öncelikli olarak sizleri saygıyla selamlıyorum. Bununla beraber dün İstanbul'da yaşanan deprem felaketinden dolayı bütün İstanbullulara geçmiş olsun ve bütün Türkiye'ye geçmiş olsun dileklerimi belirtmek istiyorum. Bununla beraber Cumhuriyetimizin yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi üç Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı yüz beşinci yılını yaşadık. İnşallah daha ne nice yüz beşinci yıllara hep beraber bu topraklarda, bu Anadolu topraklarında hep beraber kutlarız. Değerli basın mensupları, bugünkü basın açıklamamızda biz şaşırdık mı? Biz şaşırmadık. C H P belediyeciliğinin Türkiye'de yaptığı yolsuzluklar, Türkiye'de yaptığı, sahip olduğu belediyeler, belediyeler yaptıkları hırsızlıkları bir tanesini daha Devrek ilçesinde yaşadığımızı gördük. iki bin on dokuzda Devrek Belediyesi'ni alan C H P'li belediye başkanının o günden bugüne görev yaptığı süre içinde Devrek Belediyesi'ni nasıl bir borç batağına soktuğunu ve ne yazık ki kadim şehrimiz Zonguldak'ın kadim ilçesi Devrek'in vergi yüzsüzlükleri sıralamasına soktuğunda hep beraber görmüş olduk. Ama biz Devrek Belediyesi'ni AK Parti belediye olarak aldığımızda devletimiz, hukuk devletimiz gereğini yaptı ve kendi belediye başkanlığı dönemindeki bütün yolsuzlukları İçişleri Bakanlığımızın müfettişlerinin incelemeleri sonucunda ortaya çıkardı. Yapılan incelemelerde devletimizi seksen, belediyemizi seksen beş milyonluk bir kamu zararını ortaya çıkardıkları da bugün aşikardır ve yargıya da yansımıştır. Değerli basın mensupları, öyle işler, öyle cambazlıklar yapmışlar ki kardeş belediye olarak yap, anlaştıkları Şişli Belediyesi ile bir Devrek'teki meydanın ihalesini gerçekleştirmişler. Aynı ihaleyi aynı şartnameyle bir de Devrek Belediyesi, C H P'li belediye kendisi de aynı ihaleyi gerçekleştirmiş. Yani bir meydana iki defa üst üste ihale gerçekleştirmişler. Bununla kalmışlar mı? Hayır, kalmamışlar. Belediye başkanının kontrolünde yaptıkları fazla, personele yazdıkları fazla mesailer, personele sahte evraklar düzenleyerek izin ücretleri, bunları da yapmışlar ve belediyeyi kırk milyona yakın zarara uğratmışlar. Çok cambazlıklar arka arkasına durmamış. yirmi üç tane kadrolu personeli, yirmi üç personeli emekli hak ettiği süreçte kıdem tazminatını hem belediye şirketine yatırtı, belediye şirketine yatırmışlar kıdem tazminatını, ayrıca belediye de yatırmış kıdem tazminatını ve bu personellerden bu paraları özel hesaplardan geri istemişler. C H P'li, C H P'li bir belediyenin yaptığı işte budur. Yine durmuşlar mı? Durmamışlar. Bir ihale gerçekleştirecekler. on bir milyonluk keşif bedeli var.
Fakat bunlar, bu rakam bunları tatmin etmemiş. Bunlar keşif bedelini yirmi milyona kadar çıkarmışlar ve yine belediyemizi dokuz milyon civarında bir kamu zararına maruz bırakmışlar. Bir değişik olay da. iki bin on beş yılında bir belediye personeli rahmetli olmuş. Mekanı cennet olsun. Allah rahmet eylesin. Ama Devrek C H P'li Belediyesi iki bin on beş yılında rahmetli olan belediye personeline iki bin on sekiz yılında izin parası çıkarmış. Aradan üç yıl geçmiş ve ona izin parası çıkarmışlar ve bu izin parasında sahte imza ile sahte evrak ile hesaplarına geçirmişler. C H P Belediyesi'nin yaptığı yolsuzluklar Devrek Belediyesi'nde hiçbir zaman durmamış. Ve bugün itibariyle bir tutuklu, gözaltı ve C H P'li belediye başkanı da şu anda evinde, ev hapsinde ve şu anda yargı süreci aynı şekilde devam ediyor. Bizler orada bu yolsuzlukları görüp halkımıza anlatmayı, burada basın aracılığıyla duyurmayı kendimize bir borç bildik. Biz Zonguldak'ın güzel şehri Devrek ilçesinde bu şekilde anılmasından son derece rahatsızız. Bizler bu C H P'li belediyenin yaptıklarını sizlere açıklayarak inşallah devletimizin bütün yargı organları gerekli incelemeleri ve gerekli çalışmaları yaptı. Suçlu hak ettiği suçu alacaktır ve halkımız bundan özellikle muzdarip olsun. Yargımız her zaman görevindedir. Ben tekrar basın mensuplarına çok çok teşekkür ediyorum. Hayırlı çalışmalar diliyorum.
Efendim, belediye başkanı tutuklu mu, ev hapsinde mi? Orayı
Ev hapsinde şu anda.